Ege Üniversitesi ailesi İzmir'de Türkiye Yüzyılına Nefes temasıyla düzenlenen Milli Ağaçlandırma Günü etkinliğinde fidanları toprakla buluşturdu.
İzmir genelindeki 31 lokasyonda toplamda 42.200 fidanın toprakla buluştuğu etkinlik, Bornova ilçesine bağlı Yakaköy'de gerçekleştirildi. Etkinliğe Vali Yavuz Selim Köşger, Ege Ordu Komutanı Korgeneral Kemal Yeni, Cumhuriyet Başsavcısı Mustafa Öztürk, Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, İzmir İl Emniyet Müdürü Mehmet Şahne, İzmir Orman Bölge Müdürü Zafer Derince, İlkokul, lise ve üniversite öğrencilerinin yanı sıra Orman Bölge Müdürlüğü çalışanları katıldı. Rektör Profesör Doktor Necdet Budak'ın öncülüğündeki Ege Üniversitesi öğrencileri ve çalışanları da düzenlenen Milli Ağaçlandırma Günü etkinliğine katılarak fidanları toprakla buluşturdu. Ege Üniversitesi ailesi olarak böyle bir etkinlikte yer almaktan dolayı mutluluk duyduklarını ifade eden Rektör Budak, Türkiye yüzyılına nefes olacak olan milyonlarca fidanın dikildiği bu değerli etkinlikte yer alan başta akademik ve idari çalışanlarımız ve öğrencilerimiz olmak üzere tüm katılımcılara teşekkür ediyorum dedi.